Merhaba arkadaşlar, Mega Oyuncu'dan ben Enver. Bugün sizlerle Torrent'ten oyun nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk olarak internete istediğiniz oyun yapabilirsiniz. Ben G T A dördü torrent indirmek istiyorum. İstediğiniz bir siteye girin. Oradan indire tıklayın. Bu kadar. Onu internet in-, normal bilgisayarınıza indirin mesela böyle. Masa üstüne atın. Kalsın böyle. Bir de torrent indirmeniz lazım tabii bunun çalışması için. Tamam. Abi. Ben linkini vereceğim açıklama kısmında. Torrent'in nerede indireceğinizi. İndiriyorsunuz. Şunu kaldırayım, önceden yapmıştım. İndiriyorsunuz bilgisi masa üstünüze atın. Masa üstünden torrentinizi açın. Şöyle açalım. Böyle bir sayfa. Ben G T A dört indiriyordum da o yüzden. G-, bunu atıyorsunuz. Böyle bir şey gelecek. Bu böyledir. Tamam. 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 Ve indiriyor şu an on üç nokta sekiz gigabaytmış. İniyor, eşler aranıyor diyor. Bu biraz uzun sürüyor. Hatta bayağı uzun sürüyor. Benimki G T A dört on sekiz gigabayt. Yani yüzde bak iki saattir yüzde yirmisi doldu. Sabah kaç saat, on iki buçuk, onda falan koymuştum galiba. Evet, onda koymuş açmıştım. Hala uzun sürebilir. Bu kadar. Bunu kaldırayım ben bir. Ee, benden bu kadar. İyi günler.